Yo YouTube fucking. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, ilk Brawl Stars video. Her neyse her neyse. <clears throat> Ve bugün dört bin kupa olmaya çalışacağım. Ama olabilecek miyim? Nasıl olabilirim? Ee, her neyse her neyse. Evet, hadi gelin. Şunu böyle atalım. Ha, şimdi. Ee, var mı lan? Neyse. Evet. Tamam, bugün Edgar veriyor. Ama ya dona kaldım. Evet arkadaşlar, açıldı. Adamların önü bir... Evet. Ama
This is so lame.
herkes şey ya. My fucking... Oh shit! Oh, kurtarmadı. Ya heyecanlandım dostum. Dostum. Ben heyecanlandım. Arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim.
Let's go.
Ya sen koltuk karşı ne benim hiç anlamadım ya. Ya tamam. Oğlum birbirlerini mi aldılar onlar? Yo lan benim şey at. Benimki Mortis veya Bo'ya Yarrağımı yok. Kaç. Kaç amcık Edgar. Ben niye bunu tıklayamıyorum? Mobizen'e tıklayamıyorum. Kapat. Aa. Allah ben de bunu yapacağım. Başka emoji, başka spreyim yok. Oo be. Bu bir dakika lan, ben bu şeyi öldürmemiş miyim? Evet, yeniden de var. Şimdi arkadaşım. Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Alone.
Fucking.
Two.
Evet, geri geldim. Çok az kaldı. Ya bence bu video ee, bir iki üç dakika olacak. Ama iki dakika geçiyor. Ve biraz aşamalı ödüllerini artaramam. Cupcake değil. Mini kostüm yani. Maymun kostüm, let's go. Rico, Pam, Araşan'ın. Ama doğru mu? Nasıl kadar efsane miydi oğlum? Rico tarafı yani. Rico, şey. Lan motherfucker.
Ass. Ee, bir dakika şimdi son kaç kupa lan? Arkadaşlar ben hemen, ben hemen hesaplayıp geliyorum. Evet, hesapladım. Aslında hiç gerek yoktu. Ama e, da son on bir kupa var arkadaşlar. O zaman hadi gelip başlayalım nigalar. Evet, hemen başlıyoruz be. Ben çok iyi ass looking. <sighs> Ya ben böyle <laughs> durdurup durdurup duracak mıyım? Neyse neyse. Az kalsın. Bir şey açayım ben. Ses de çok güzel.
I could do this if I wanted to.
Ya ben gerçekten Poco'yla mı takım? Ya ben şu an bu maçtan çıkmak istiyorum. Açın beni. Disarm me. Disarm me. Man fucking. Oh shit. Oh shit. Oğlum ben bir alırım. Bana bir yakınlaşsın. Teşekkür ederim. Bana yakınlaştı tabii. Oo.
Leave me alone.
Oğlum benim daha bir can. Oğlum uzakta. Oğlum. Oğlum buldum. Dostum ben birinin hiçbiri bana. Teşekkür ederim. Uuu, Dynamike. Ulan keşke Dynamike seçseydim. Hmm. Ben bir de Edgar ultisini seviyorum. İşte bir kadar
Get away from me.
Ya yeter. Ya ben şu Of, ilk, artık on iki kupa gerekiyor. Man fuck. Man fuck that Brawl Stars bitch. Ben Dynamike seçtim. Evet, o maçta Dynamike seçmeyi akıl etseydim abi galiba o ikiliyi Mami Bobo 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 işte o ne ediyorduk. Oğlum bu, oğlum bu bitch miç diyor, ben Draco'ya bak bitch miç diyor lan diyor oğlum. Ee, biz ikimiz de e, öyle Silvers. Max olmaz ama. Max çok hızlı. Evet çok hızlı, ben bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Uf. Aman <laughs> ne kadar oğlum Dynamike kadar çok seviyorum lan, baksana. Bir şey var. Kimi? Oğlum iki bin sekiz yüz seksen mi bu? My motherfucking ass. My motherfucking ass fucking ass bitch. Shut the fuck. Uy oğlum ben neyim lan böyle? Gerizekalı. Ya yaklaşıyor ki oğlum lan. Oo, gel gel. Yo. Y A R R A. Bak ben de senin gibi. Orada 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 lan. Oğlum ben öldüm ya. Öldüm ben ya.